Denetim faaliyetimize hoş geldiniz. Bugün ülkemiz genelinde e, tekrar bir sağlık için hepimiz için sloganıyla denetim çalışması yürütüyoruz. İlimizin de bütün ilçelerinde yine kaymakamlarımızın koordinasyonunda bugün e, alandayız. Zaten denetim çalışmalarını bildiğiniz gibi hiç aksatmıyoruz. yedi gün yirmi, yirmi dört saat prensibine göre çalışmalarımız devam ediyor. Fakat bugün eş zamanlı denetimde daha çok farkındalık oluşturma, bu konuya ilişkin mesajlarımızı verme konusunda e, bir fırsat olarak değerlendirip bunu gerçekleştiriyoruz. İlimizdeki durum e, ile ilgili şunu söylemek isterim. Biliyorsunuz ben hiçbir zaman ilimizin e, tam anlamıyla vaka sayılarına ilişkin iyiye gittiği yönünde, çok iyi olduğumuz yönünde hiçbir açıklamam olmamıştır. Ya tırmanıyoruz, çıkış trendindeyiz şeklinde açıklamalarda bulundum veyahut yatay bir seyir izliyoruz şeklinde açıklamalarda bulundum. Rehavete kapılmaya e, kesinlikle bu lükse ihtiyacımız yok. Böyle bir durum yaşamayalım istiyoruz. Bütün vatandaşlarımıza mesajımız şudur. Son günlerde tekrar bir yükseliş yaşamaktayız Balıkesir ilinde. E, bu konuda ben bütün vatandaşlarımızı uyarmak istiyorum. Çağrılarımızı tekrarlıyoruz. Bu işin hakikaten şaka olmadığı ve gerçekten bu işin can yaktığı, insanları üzdüğü ve ölümlere sebep olduğu gerçeğinden hareketle e, bütün kamuoyumuz lütfen dikkatli olsun. Bütün esnafımız, işyerlerimiz dikkatini elden bırakmasın ve özellikle temaslı kişilerin hastalık yakını olan, hastalık çıkmış olan vakaların yakınında bulunan kişilerin aile içi ilişkilerinde, yakınlarıyla münasebetlerinde kesinlikle izolasyonda kalmalarını istiyoruz. Vakaların incelendiğinde karşımıza çıkan şöyle bir sonuç olduğunu, sonuçla karşılaştığımızı ifade etmek isterim. Maalesef bir gün önceki veya birkaç gün önceki vakaların temaslarının aynı ailede, aynı evde kalmaları söz konusu olduğu için bunların ilişkilerine, irtibatlarına ve mesafe kuralına dikkat etmemesinden kaynaklı bu aile çevresinde yaygınlaşan vaka durumlarıyla karşılaşıyoruz. Bu da sayının yükselmesine sebep oluyor. Lütfen olayı hafife almayalım. Her temaslı kişi risk taşır. Bu vatandaşlarımızın önceden yaşadığımız dışarıya çıkma, izolasyon kuralını ihlal etme durumları